El-Hakem b. Amr radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yetevadda'ar raculu bi fadli tuhuril mer'a. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam erkeğin kadının temizliğinden artan suyla abdest almasını nehyetti. Erkeklerin kadınların temizlenmesinden arta kalan suyla abdest almasını Efendimiz nehyetti. İmam Ebu Davud, İbn Mâce ve Tirmizi nakletmişler. İmam Tirmizi ilave olarak evkâle bis-su'riha ifadesini de nakletmiş. Veya ravi burada bir fadli tuhuril mer'a yerine bir su'riha demiş. Bir su'ri tuhuril mer'a veya bir su'riha demiş. Bir fadli fazlası demek. Kadının abdest alıp ya da gusledip de guslünden arta kalan su demek. Su'ur kelimesi ise artık anlamında. Artık. Yani bir su bardağının yarısını içersiniz, yarısı kalır. Ona artık diyoruz, değil mi? Burada da kadının artıkladığı su, yani abdestinden arta kalan su kastedilmiş. Bu ve bu muhtevada birkaç rivayet daha var. Kadın guslettiğinde veya abdest aldığında onun guslünden veya abdestinden arta kalan suyla abdest alınması konusunda yasak getiren birkaç rivayet daha var. Bundan çok uzun yıllar evvel, belki seksen dokuz, doksan, doksan bir o yıllar. Kaç sene oldu? seksen dokuz desek doksan dokuz, iki bin dokuz, iki bin on dokuz, otuz sene önce. İlah-ı Sünen tercümesinde bu mesele çıkmıştı karşıma. İlah-ı Sünen'i tercüme ederken. İlah-ı Sünen müellifinin oradaki şeyini hiç unutmuyorum. Ben bunun niye böyle olduğunu bilmiyorum demişti. Bazıları bunun mensuh olduğunu söylemişler. Bu tarz rivayetlerin mensuh olduğunu söylemişler. Ama bunun illeti nedir? Efendimiz o zaman niye böyle bir nehi getirmiş? Sonra bu niye nesh olmuş? Bunu bilmiyorum demişti müellif. Evet, yani o gün bugündür bu mensuh denen rivayetlerin acaba niye nesh edilmiş, ya bu niye nehyedilmiş bu şeklinde bir illetini sorup da gösteren bir metne rastlamadım. O gün bugündür böyle benim aklımda da bu bir sorudur hep. Acaba niye böyle? Bazı alimler diyorlar ki buradaki nehiy, nehyi tenzihidir.
Ama tenzihi de olsa bir nehidir sonuçta. Yani niye acaba? Kaldı ki daha önce gördük. Müminlerin annelerinden birisi Hazreti Meymune validemizdi yanlış hatırlamıyorsam. Efendim e, gusletmişti. Efendimiz o suyla abdest almak istedi. Ya Resulallah ben o sudan gusül abdesti aldım dedi o. Sonra Efendimiz buyurdu ki su cünüp olmaz. Şimdi böyle bir vakıa da var önümüzde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada kadın erkek ayrımı da yapmadan cünüp birisinin abdestinden veya guslünden arta kalan su hakkında su cünüp olmaz buyurarak noktayı koymuştu. Ama burada da böyle bir nehi bahis konusu. Benim aklıma şu geliyor. Hüküm koymuş olmayalım ama sadece fikir beyan etmiş olalım. Sahabe-i kiram arasında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir sözü, bir fiili konusunda e, meselenin künhüne tam vakıf olamayanlar olabiliyor. Efendimizin kastı başkadır, o başka bir netice çıkarttı. Biz bunu daha önce burada gene gördüğümüz e, rivayetler arasında Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'tan onunla Hazreti Ömer arasındaki bir anekdottan daha doğrusu oradan da hatırlıyoruz. El-ma'u minel ma hadisini hatırlayacaksınız. Su ancak sudan gerekir. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh böyle fetva veriyordu. Hazreti Ömer onu çağırdı. Dedi ki bunu niye böyle söylüyorsun sen? Kadınla erkek bir araya geldiğinde, karı koca münasebeti olduğunda eğer inzal vaki olmazsa gusül gerekmez diye fetva veriyormuş. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh. Hazreti Ömer onu çağırmış, demiş ki niye böyle fetva veriyorsun? Demiş ki ben amcalarımdan, dayılarımdan böyle duydum. Onlar böyle söylüyorlardı. Kimdir onlar demiş. O da Übey bin Kâb ve bir iki isim daha saymış radıyallahu anh. Hazreti Ömer onları çağırmış. Nedir bu demiş, siz böyle fetva veriyorsunuz. İnnemel ma'u minel ma'i. Demişler biz böyle duyduk, böyle biliyoruz. Hazreti Ali Efendimiz demiş ki o zaman müminlerin annelerine birini gönderelim sorsun. Bu işin kestirme halli budur. Göndermişler. Zannedersem Hazreti Ayşe validemizdi. İzâ tecavezel hitanul hitane vecebel gusül fakat vecebel gusül diye son noktayı koymuştu Hazreti Ayşe validemiz. Sünnet yeri sünnet yerini geçince gusül gerekir. İnzal olsun olmasın.
Şimdi oradan da hatırlıyoruz, sahabeden bazıları Efendimizin bir sözünden, bir fiilinden bir hüküm çıkarıyorlar. Fakat bu hüküm aslında vakaya, hakikate tetabuk etmeyebiliyor. Onlar öyle anlıyorlar ve anladıklarını öyle naklediyorlar, öyle amel ediyorlar. Allahu alem Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın birçok icraatı için karşımıza çıkan bir klişe cümle var. İşte bu konuda Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde, Ebu Bekir döneminde radıyallahu anh ve Ömer'in hilafetinin ilk yıllarında şöyle davranılırdı, şöyle yapılırdı veya biz şöyle yapardık. Sonra Ömer bunu neshetti. Bu klişe cümleyle bize nakledilmiş birçok hadise var. Bunlardan birisi işte İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan nakledilen bu bir mecliste bir lafızla kişinin eşine verdiği üç talak meselesi. Sahih kaynaklarımızda geliyor. İbn Abbas Hazretleri demiş ki, Peygamberimiz döneminde, Hazreti Ebubekir döneminde ve Hazreti Ömer döneminin ilk yıllarında bir kimsenin eşine bir mecliste bir lafızla verdiği üç talak tek talak sayılırdı. Sonra Ömer dedi ki insanlar kendilerine mühlet verilen bir konuda acele ediyorlar, aceleci davranıyorlar. Biz de bunu onlara infaz edelim, icra edelim dedi ve icra etti. Ondan sonra bir lafızla verilen üç talak, üç talak sayılmaya başladı. Şimdi burada da bu, bu ve benzeri meselelerde de bu çıkıyor karşımıza. Acaba gerçekten öyle miydi? Yoksa sahabeden bir kısmı mı öyle anladı? Bu mümkündür. Bir de tabii talak meselesi gibi son derece girift ve teknik bir mesele söz konusu olunca işte evli mi, bekar şey mi, e, zifaf vaki olmuş mu, olmamış mı? Buna göre değişir. Kinaye mi kullanmış, sarih mi kullan, kullanmış talakta buna göre değişir hüküm. Teknik bir mesele olunca efendim herkes bu meseleye gereği gibi vakıf olamayabiliyor. Böyle olunca da böyle bir durum çıkıyor karşımızda. Efendimiz zamanında böyleydi, Ebu Bekir zamanında böyleydi. Ömer de ilk zamanlarında bu böyle devam etti. Sonra Ömer bunu neshetti. Bu türlü meselelerin izahı şudur Allahu alem. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir konudaki son davranışı, son hükmü, son sünneti bazen bilinemeyebiliyor bazı sahabiler tarafından. Onlara gizli kalabiliyor, habersiz olabiliyorlar. O bilgi üzerine, o yanlış bilgi üzerine Hazreti Ebubekir dönemi devam ediyor. Zaten kısa bir dönem ki o dönemde çok fazla böyle İslam toplumu hani Sükunet içerisinde bir hayat yaşayamıyor bu ridde hadiseleri dolayısıyla. Sürekli bir gerginlik, sürekli bir sıcak gündem var, bir çatışma ortamı var. Dolayısıyla bu meseleler oturup da müzakere edilemiyor rahat bir ortamda, sakin kafayla. Derken Hazreti Ömer hilafete geliyor. O hilafete geldikten bir süre sonra bu devam ediyor, bu uygulama. Ve zaman içinde Hazreti Ömer'in haberi oluyor bundan. Haberi olunca da müdahale ediyor. Efendim, dolayısıyla olay bu şekilde anlatılıyor. Böyle bir klişe cümleyle anlatılıyor. Acaba burada da böyle bir şey var mıdır? Yani Efendimiz böyle böyle nehyetti. Bunu nehyederken özel bir sebebi vardı. Belki özel bir durum söz konusuydu. Bunu genele teşmil ettiler. Böyle bir şey mümkün müdür? Mümkündür. Rivayetlerle haşır neşir olan insanlar bunun imkansız bir şey olmadığını bilirler. Allahu alem burada da böyle bir şey bahis konusudur diyelim. Gene de sözün ucunu açık bırakalım ki kesin hüküm vermiş olmayalım.